İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar iki Aralık iki bin yirmi beş taban ve tavan olan hisselere şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. İlk önce taban ve tavanda kaçar adet beklediklerini sayalım arkadaşlar. Bunlardan yalnız iki tanesi, hatta bir tanesi yaklaşık üç gün tavan olma ihtimali var. Bir tanesi de bir günden fazla tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Tabi bunu kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan, profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız görüyor arkadaşlar. Tabii ki katıl butonu YouTube kanalımda, onu da söyleyelim. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar taban ve tavan adetlerini. İhlas'ın on dört milyon tabanda adedi var gözüküyor. Destek kredi faktöründe dört yüz kırk dört bin adet tabanda gözüküyor. Tavana baktığımız zaman dediğimiz gibi arkadaşlar bir hisse yaklaşık üç gün, bir hissede bir günden fazla tavan olma ihtimali var. Tam şurada gözükecek. Bakın şu say say yazan kısımda gözüküyor ama tabii bunları dediğim gibi, e, özel arkadaşlarımız görüyor diyelim. Alkılıç'ın arkadaşlar bir nokta iki milyon tavandaki adedi var. Sanel'in beş yüz elli dört bin, Vertu'nun yüz otuz dört bin, Koroplas'ın dört milyon. Bunun dışında Nibaş'ın doksan üç bin, Bilici Yatırım bir nokta altı milyon, Burç üç yüz elli yedi bin, Baydöner otuz dört bin, İbitaş iki yüz yetmiş dört bin, Invest on altı bin, Verus kırk altı bin, Odin yirmi bir bin, Aksen'de dört yüz yetmiş dört bin adet tavanda bekleyen adedi var arkadaşlar. Bunlar tabii ki alım satım iştahlarına arkadaşlar anlamına geliyor. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.